Arazi üzerindeki kullanım bir dernekse, yani burada kamu yararına bir şey yapılıyorsa, atıyorum bu bir sosyal tesis olabilir, bir spor tesisi olabilir ya da başka bir şey olabilir.
Hı hı.
Ve eskiden gelen mesela haksız işgal değil de haklı işgal gibi diyeyim. Hani şu anlamda söyleyeyim. Burada kamu yararına bir şey yapılıyor ve bundan ötürü de devlet sembolik bir kira koymuş.
Hı hı. Hı hı.
Atıyorum yıllık 50 TL.
Hı hı.
Onun karşılığında burada kamu yararına bir şey yapılıyor. Bunun zamanla ecrimisile dönüşümü oluyor mu? Yoksa burada bir fayda olduğunu devlet kabul ederse, hani burada hazine arazisi olarak düşündüğümüzü varsayıyorum.
Hı hı.
Burada o sembolik şeyi devam ettirebilir mi? Ya da oradaki dernek yıllardır emek verdiği bu kulübü, tesisi bir şekilde bu eski statüde sembolik kirayla devam ettirebilir mi?
Bu aslında tamamen devletin menfaatine, kamu menfaatine bağlı. Şimdi kamu menfaati diye yola çıkılan bir şey belki 5 sene sonra kamu menfaati ortadan kalkmış olabilir. Ya da bu menfaat konusunca bu bir dernekse özellikle buraya bir yatırım yapmış, bir faaliyette bulunmuş ve dernek faaliyetine uygun olarak da bir amaç var ortada. Bu amaçla doğru orantılı olarak eğer bir gün karşısına idare, siz burada ecrimisil tazminatı ödemekle yükümlüsünüz ya da buradan çıkmakla yükümlüsünüz ya da belirlediği cüzi miktarda kirayı çok yüksek orana çekerek faaliyeti, dernek faaliyetini derneği sıkıntıya sokabilecek, bunu mesela ödemesi mümkün olmayabilir gibi bir durumla karşılaşıldığı zaman aslında biraz dava konusu olursa eğer bu dava konusunun kendi içerisinde burada bir hakimin takdir yetkisi doğacak. Hakimin takdir yetkisinin yanı sıra konunun kendi içerisinde bir özel durumu meydana gelecek. Yani bu derneğin faaliyeti nedir? Sağlamış olduğu kamu menfaati nedir? Burada üstün hak devreye girecek. Üstün hak devreye girdiği zaman da ecrimisil tazminatına hükmedilirken ya da burası kiraya verilirken ya da kamulaştırılabilir. Mesela bazen öyle bir durum oluyor ki ecrimisil olarak yıllarca fuzuli işgal sahibi orayı kullanıyor. Daha sonra faaliyet konusu olarak burada mesela kamulaştırmasına da gidebiliyor. O derneğe kamulaştırılıyor, o derneğe bahşediliyor.
Hı hı.
Öyle de bir durum olduğu için biraz dernek faaliyetlerine bakmak gerekiyor orada. Genelde idare zaten işte bu tarz durumlarda mesela biraz önce benim de söylediğim gibi kiranın arttırımına gidebiliyor. Yine orada faaliyette bulunmaya devam ediyor ama kira arttırılıyor. Bu şekilde devam ediyorlar.
Çünkü genelde derneklerde özellikle şöyle bir şey oluyor. Biliyorsunuz birçok dernek elde ettiği geliri yine kendi içerisindeki atıyorum bir sosyal tesisse ya da sosyal bir kurumsa üyeleri için, spor kulübü ise sporcuları için harcayabiliyor.
Evet.
Ve yıl sonu gelir gider hesaplandığında dengeli bir şekilde yılı kapatıyor.
Evet.
Yani bir gelir elde etmiyor mantığında işliyor genelde. Böyle bir noktada şimdi mesela kamu yararına bir işletme ya da bir dernek bir faaliyet gösteriyorsa ve gelir de elde etmiyorsa orada ona çıkacak ecrimisil şöyle bir sonuçla sonuçlanabiliyor.
Genelde.
Oradaki faaliyet duruyor. Ve belki oradan sporcular ya da üyelerin sağladığı fayda, kamu faydası bir şekilde bitmiş oluyor. Çünkü ekstradan atıyorum o yıl o arazi üzerinden dernek 200.000 TL ödemek zorunda mesela.
Aynen. Evet, menfaat ortadan kalkmış olabiliyor bazen.
Evet.
Sağladığı menfaat. Bu durumda da işte olayın kendi konusuyla, özelliğiyle bu durumun değerlendirilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Hani bir de şöyle bir detay vermem gerekiyor. Ecrimisil davası açmadan önce fuzuli işgalciye şahsın, yani mülkiyet sahibi eğer bir bireyse bireyin ya da idare ise devletin bir bildirimde bulunması gerekiyor. Yani bir tebligat göndermesi gerekiyor. Demeli ki işgalciye siz burayı işgal ediyorsunuz. Bu süreç zarfında mesela 30 gün içerisinde fuzuli işgal bedelini ödeyiniz. Ama eğer bu mirasçılar arasında ise, yani biz aynı miras soyu içerisindeysek mirasçılar arasında yapılacak ecrimisillerde, ecrimisil davalarında ihbara gerek olmaksızın dava açılıyor. Bu bir de dava şartı aslında ihbar. Ancak mirasçılar arasında açılan ecrimisil davalarında ihbara gerek yok.
Evet. Sevgili seyirciler, tekrar hatırlatalım. Eğer sizin de sorularınız varsa aşağıdaki telefon numaralarından ve mail adreslerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Peki o zaman şöyle devam edelim. İzale-i şuyu davası nedir? Şartları nedir ve kime karşı açılır?
İzale-i şu'nun sözlük anlamı ortaklığın giderilmesi davasıdır. Yani şöyle bir şey var. Paylı veya el birliği halinde mülkiyet sahipleri malda ortaklar arasında paydaşlığa son vermek amacıyla İzale-i şuyu davası açarlar. Yani
İzale-i şuyu Arapçaymış. Anlamı neydi acaba?
ortaklığın giderilmesi.
Ortaklığın giderilmesi.
Evet.
Hı hı.
Yani biz mülkiyet hakkı var ama bu mülkiyet hakkı üzerinde biz paydaşız. Aynı mülkiyet üzerinde hepimiz el birliği halinde mülkiyet hakkı sahibiyiz.
Hı hı.
Ancak ben istiyorum ki benim payım ayrılsın. Ben kendi payım üzerine farklı bir faaliyette bulunacağım vesaire gibi bazı nedenler. Bu durumda ben dava yoluna giderek ortaklığın giderilmesi amacıyla İzale-i şuyu davasını açabiliyorum. İzale-i şuyu davasında taraflar aslında hep el birliği halinde mülkiyet sahibi olan kişiler. Yani aynı gayrimenkul üzerinde ya da aynı menkul üzerinde el birliği halinde bizler mülkiyet sahibiyiz. Ben davalı olarak açtığım kişi davacı, aynı pay üzerinde sahip olan kişiler.
Hı hı.
Yani davacılar ve davalılar aynı mal üzerinde ortaklar ve ortaklığın giderilmesini istiyoruz. Bu nedenle de dava yoluna gidebiliyoruz. Çünkü bazen ortaklar anlaşamıyor. Aslında biz ortaklığın giderilmesini kendi aramızda da yapabiliriz. Hisselerimizi bölüşebiliriz. Ama bazı durumlarda paydaşlar anlaşamadığı için hisseler üzerinde herkesin hak iddia ettiği hisse daha yüksek değerde ya da daha az değerde kalacağı için biz kendi aramızda ortaklığı gideremediğimiz için dava yoluna giderek ortaklığın giderilmesini isteyebiliriz.
Peki aynen taksim suretiyle izale-i şuyu ne oluyor?
Şimdi şöyle, biz bunu sulh hukuk mahkemesine gidip açıyoruz ortaklığın giderilmesi davasını.
Sulh ve hukuk mahkemeleri bak.
Sulh hukuk mahkemelerinde açıyoruz ve İzale-i şuyu konusu taşınmazın bulunduğu yerdeki sulh hukuk mahkemesinde açıyoruz. Şimdi aynen taksim suretiyle İzale-i şuyu davası açarken biz bütün haline, el birliği halinde, iştirak halinde mülkiyet sahibi olan mesela 5 tane bireyiz. 5 tane birey ortaklığın giderilmesini eşit bir şekilde bu malın bölünmesini isteyerek istiyor mahkemeden, davadan. Hakim burada alıyor dava konusu gayrimenkulü, uzman bilirkişilere gönderiyor. Uzman bilirkişiler burada ortaklığın giderilmesini aynen taksim suretiyle yapılması durumunun söz konusu var ise eğer aynen taksim suretiyle bölüştürüyor. Yani ama burada birçok sıkıntılar devreye giriyor. İmarla alakalı sıkıntılar devreye gidiyor. Yani aynen taksimin mümkün olmadığı haller devreye giriyor. Mesela 3 katlı bir bina, bir çatı katı var. Burada 5 kişiye nasıl bölüştürüleceği durumu devreye giriyor. Ve bölüştürülürken aynen taksimde bazen payların ivazla, yani parayla bedelinin tamamlanması durumu söz konusu olabiliyor. Öyle olduğu için aynen taksim mümkün ise eğer hakim uzman bilirkişiler yardımıyla aynen taksim suretiyle eşit bir şekilde bölüştürerek ve eşit bir şekilde bölüştürdüğü payların da değerlerinin eşit olarak aynen taksim yapabiliyor.
Evet.
Eğer mümkünse. Yani ortaklar burada İzale-i şuyu isterken birinci olarak aynen taksim yoluyla İzale-i şuyu isteyebilirler. Ama mesela aynen taksimin mümkün olmadığı durumlar da var. Burada da satış yoluyla İzale-i şuyu isteyecekler.
O ne oluyor?
Yani şu oluyor, aynen taksim mümkün değil. Yani 3 katlı bir bina 6 kişiye 7 kişiye bölüştürülemiyor eşit bir şekilde. Ve arada kalan paylar üzerinde de parayla ivaz sağlanamıyor. Yani bedel dengelenemiyor, eşitlenemiyor. Burada hakim satış yoluyla, yani bu gayrimenkulü ya da taşınmazı satarak parayı eşit bir şekilde bölerek satış yoluyla İzale-i şuyu yoluna da gidebilir.
Evet. Peki ecrimisil uygulanan hazine arazisi üzerinde bina yapılabiliyor mu?
Yani ecrimisil uygulanan hazine arazisi üzerinde eğer zaten bina yapılmış ise açılan dava bu şekilde oluyor. Yani biz ecrimisil, yani ben orada fuzuli işgalci, ben size bedel ödedim, ecrimisil tazminatını ödedim, burada oturmaya devam etmeliyim, bu benim mülkiyet hakkım gibi bir iddiada bulunamaz. Yani ecrimisil tazminatı ödeyerek ben mülkiyet hakkı sahibiyim iddiasında bulunması mümkün değil. Ya da kira sözleşmesinin süresi bitti. Ama kiraya veren, kiralayan burada oturmaya devam ediyor. Ben burada fuzuli işgalciyim diye ecrimisil tazminatını ödedim ve burada ömür boyu kiraya oturmaya devam edebilirim gibi bir şey söz konusu değil. Sizin sorduğunuz şekilde de yani ecrimisil fuzuli işgalci orada bina yapma hakkına, ben burada işte size işgal tazminatı ödedim, ben artık burada faaliyette bulunuyorum deme hakkına sahip değil.
Ama zaten işgalci en başında burada bina yapmış olabilir. Yani işgal konusu bu olabilir. Yani fuzuli işgal edilen arazi üzerine bir bina yapmışsa ve mülkiyet sahibi hakkı ecrimisil iddia isterken hani işgalle alakalı bina üzerine de isterse zaten bina faaliyet göstermeye devam ediyor. Ve bizim söylediğimiz şekilde bazen bu işte kiralanabiliyor. Ancak mülkiyet hakkı iddia edemez. Yani işgal tazminatı ödedim ben, mülkiyet hakkına sahibim diyemez.
Evet. Evet.